3. Hasret.
Hasret, sahip olamadığın şeyler için üzülmendir. Belki elinden kaçırdıklarındır. Belki de yoksun bırakıldığındır. Bizzat aşkın kendisine aşıksındır. Ama bilmezsin neyin eksik olduğunu. Diğer tüm eksikleri aşk sanırsın. Hasret çekersin. Aslında hasret değil, aşkadır. Ait olmamaktır hasret. Kendini olduğun yerde yabancı hissetmek, iliştirilmiş hissetmektir. İçindeki boşluğu hissedip doldurmaya çalışmaktır ama neye hasret olduğunu bilmezsen o boşluk dolmaz. Boşluğundan kaçıp bir gülümsemeye sığınırsın. Bir söz belki bir nebze dindirir içindeki o bitmez tükenmez sızıyı. Hasretini çektiğin o an senin içindeki o ateşi bir nebze de olsa söndürüverir. Yakmaktan, yıkmaktan geçersin. Hasretlik çektiğimize kavuşmak için değil midir bütün bu savaşımız? Neyin boşluğu varsa içimizde orayı doldurmak için. Hasret, sahip olup da kaybettiklerinedir en çok.
Baba şiir gibi anlatıyorsun vallahi. Böyle hiç susmasan diyorum içimden bazen.
Söyleyen de değil güzel çocuk. Söyleten de keramet. Feride dışarıda dondu.
İyi misin kızım?
İyiyim Süleyman abi. Siz bizimkilere bir şey söylemediniz değil mi?
Yok, bir şey söylemedim ama yanlış yapıyorsun.
Koş. Baba. Haklısın. Yerden göğe kadar haklısın. Ama hadi gel evimize gidelim.
O ev benim evim değil kızım.
Baba olmaz. Ele güne karşı olmaz. Annem huysuz, aksi, öfkeli. Çoğu zaman da düşüncesiz. Ama her şeyi bizi bir kenara bırak. Dünya alem biliyor seni nasıl sevdiğini.
Çok kırıldım kızım. Nasıl yaptı bana bunu?
Biliyorum. Ama o Fırat konusunda çok hassaslaştı. Ne olur. Şimdi bir arada olmamız lazım. Kol kırılır, yen içinde kalır. Bunu bana sen öğretmedin mi? Hem Ceylan, Can. Biliyorsun sizin en ufak kavganızda nasıl etkileniyorlar. Şimdi sen de böyle yaparsan biz Can'a aile olmaya nasıl inandıralım? Hı? Baba bak. Bu annemin seni seviyorum deme şekli.
Sen ne ara bu kadar büyüdün, olgunlaştın da böyle boyundan büyük laflar ediyorsun güzel kızım.
Hadi gel. Evimize dönelim. Hadi babacığım.
Ah kızım ben bugün çok yoruldum. Bugün sanki bütün kadırga bizim restorandaydı.
Babam nerede anne?
Bilmiyorum ki kızım. Bugün onun böyle bir içi daraldı. Böyle içi hiçbir şey almadı. Sıkıldı, sıkıldı, sıkıldı. Hadi dedim git sen kahveye git yani. O da kahveye gitti.
Anne ya.
Oh.
Feride iyiyim deyip duruyor telefonda ama ben bir gidip baksam mı ona?
E tabii kızım bak. Hadi durduğun kabahat. Hadi git sen. Hadi git.
İyi tamam.
Git kızım.
Emine kızım nereye gidiyorsun?
Feride'ye bakacağım bir.
Yok gitme. Feride ile Faik kahvedeydiler. Yine bir şeyler olmuş ama ne? Faik'in ağzını bıçak açmıyordu. Biz çıkarken Feride geldi.
Ne oldu ki? İyi madem hadi. Hadi gidelim. Gel. Gel kızım.